Bostancı'da vereceği konser öncesinde Galata'da gerçekleştirdiği provayla Simge sokakları sahneye çevirdi.
Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim. Biliyorsun sen de ince ince yangın yeri hep buralar sayende yok şikayet, gel bir sarayım aşkın olayım.
Hayranlarının yoğun ilgisiyle karşılaşan güzel şarkıcı, aldığımız duyumlara göre Sezen Aksu'nun hediye ettiği ayakkabılarını da Bostancı'da giyecekti.
Giyerim o zaman ben de. Sezen Hanım bütün ayakkabılarını neredeyse eski sahne ayakkabılarını bana verdi. Yani şöyle kocaman bir kutu, yüze yakın ayakkabı diyebilirim. O kadar kıymetli bir hediye ki benim için. Yani çok da duygulanıyorum bunu söylerken. O yüzden böyle hayatımın en aldığım en enteresan hediyelerinden biriydi. Onun ayakkabılarını giyince de benim sahnem gerçekten, sahnelerim çok iyi geçiyor.
Simge de bir gün Sezen Aksu'nun ayakkabılarını beğendiği bir meslektaşına devreder mi merak edildi.
Ben devredemem herhalde ya. Ben yani sadece onları böyle görücüye çıkarıyorum. Eve mesela gelen biri olduğunda ayakkabılarımın durduğu bir yer var. Hava atıyorum tabii. Çok havalı bir şey değil mi ama ya? Yani Sezen Aksu'nun ayakkabılarının neredeyse birçoğu bende ve yani bu çok büyük bir şans.
Bilindiği üzere Simge Sağın'ın Aşkın Olayım şarkısı Mauro Icardi'nin gol sevinçleriyle özdeşleşti. Ünlü şarkıcı Galatasaray'ın yıldız golcüsüyle ilgili Icardi bana bir işaret gönderseydi ben de belki ona yürüyebilirdim deyince de dikkatleri üzerine çekti.
Yanlış anlaşıldı ya. Işık gelseydi orada espri yaptım ya. Yani sonuçta her zaman söyledim tüm röportajlarımda hiç öyle bir şey olmadı. Ee, gayet saygılı ve gayet böyle e, sınırlarını bilen bir insan Icardi. Beni sadece oraya davet eden kendisiydi. Hayatımda tek bir kez gördüğüm biri ve bana çok işime, müziğime, hayatıma çok büyük hizmet etmiş biri. Ben her zaman ona müteşekkir olduğumu söyledim. Orada da şaka yaptım. Şaka da çok başka yerlere gitti yani. Bir daha şaka yapmamayı planlıyorum bu konuyla ilgili.
İnci Taneleri yeni sezonuyla ekranlara döndü. Danslarıyla milyonları ekran başına kitleyen Hazar Ergüçlü bu kez şarkı söyledi. Dilber bu kez sette coştu. Gamze Erçel eşi Caner Yıldırım ve kızları Mavi ile Londra'ya gitti. Ancak o tatilde bir kişi daha vardı. O da bakıcıları.
Aşkım bakıcımızı alıp geldiğimiz çok iyi oldu değil mi?
Güzel ilgileniyor.
Teyzesi önünü kapatır mısın? Hava soğuk. Teyzesi al şapkasını da takar mısın? Teyzesi elini tutar mısın mavinin?
Hande Erçel bakıcı oldu. Biricik yeğeni Mavi ile yakından ilgilenen güzel oyuncunun ailesiyle keyifli Londra tatili eğlenceli bir paylaşıma dönüştü.
Teyzesi küçük küçük dilimleyerek yedirir misin? O büyük yiyemiyor. Teyzesi maviye mısır yerken yardım eder misin? Teyzesi yardım eder misin? Zorlanıyor annesi yapmakta. Teyzesi mavinin montunu giydirir misin? Çıkıyoruz. Teyzesi mavinin ağzını siler misin? Yemek olmuş. Teyzesi nereye gidiyorsun? Teyzesi.
Yasaklı madde testi pozitif çıkan Doğukan Güngör'ün diziden çıkarılmasının ardından Fatih karakterinin devam edeceği öğrenilmişti. Yeni Fatih Emre Dinler oldu. Kızılcık Şerbeti'ndeki rol değişimi dizinin hayran kitlesini memnun etmedi. Magazin dünyasının seyyahı Buray'ın adrenalin dolu tatili Fiji'de devam etti. Dünyanın en tehlikeli canlıları arasında yer alan boğa köpek balıklarının yaşam alanına kafessiz dalış yapan Buray yürekleri ağza getirdi.
Kaçsana bana, kaçsana deli. Gecenin karasında kaç gel, gel bul beni.
Taşacak Bu Deniz dizisinin oruçu Burak Yörük hem oyunculuğu hem de fit ve formda halleriyle konuşuluyor. Sevilen oyuncuysa yoğun set temposuna rağmen spordan vazgeçmiyor. Sırada magazin dünyasından güzel bir haber var. Mehmet Erdem ve Vildan Atasever heyecanla bekledikleri oğluna kavuştu. Ali Kemal Bebek dünyaya gözlerini açtı.
Gel bir dünya kuralım, başka kimse olmasın. Biri kız bir oğlan, iki çocuk oynasın.
Yasemin K. Allen ve eski F B I ajanı Erdal Kaya'dan sürpriz nikah. Bugüne kadar bir dargın bir barışık aşk yaşayan çift mutluluklarını Las Vegas'ta ailelerin katıldığı bir törenle taçlandırdı.
Evet, söylüyorum evet, istiyorum evet, seviyorum aşığım sana.
Macera dolu sürükleyici hikayesiyle Efes'in sırrı gişe başarısını pastayla kutladı.
Kestik. Hadi hayırlı olsun.
Başta usta oyuncular Tarık Papuççuoğlu ve Oya Başar olmak üzere Onur Buldu, Erdem Yener ve Çocuk Yıldızlar'ın yer aldığı kutlamada yapımcı Polat Yağcı vizyona girdiği ilk hafta sonu yüz iki bin sekiz yüz otuz kişi tarafından izlenerek gişenin galibi olan filmi için mutluluğunu paylaştı.
Başarı hepimizin başarısı. Çünkü ortada gerçekten bir ekip işi var. Ee, çok kısa sürede ciddi bir rakam yakaladık sinemada. onuncu gününde bir başarı yemeği gibi bir hep beraber bir kutlama yemeği yapalım dedik. Ee, <clears throat> sizin vasıtanızla tüm ekibe, tüm oyunculara, herkese çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten muhteşem bir iş çıkardık.
Bir depo benzin kaç para siz biliyor musunuz?
Aa, mesele o mu?